Evet arkadaşlar, bugün bir günlüğüne 24 saat vlog çekiyorum. Ve saat şu anda 12'ye gel 12. Saat şu anda 12 ve ben uyanığım. Uyanık olanlar varsa like atmayı unutmayın. Bu arada like atmıyorsunuz. Ben çok üzülüyorum. Bakayım like'lara. Tamam böyle işte ya abi. Bu arada ıslak mendil olmayanlar benden alabilirler. Profilime koyuyorum. De şu girmiyor içeri, gir kardeşim gir. Heh. Yani biz ne çok güzel günü size bir vlog gelecek. <laughs> Valiz hazırlığı diye annemi de görürsünüz o gün. Çünkü ben tek başıma hazırlayamıyorum biliyorsunuz ki. <sighs> Uykum var hala. Kahvaltı ettik şimdi. Ya yağmur yağacak diyorlar. Bir baksanıza havaya ya. Havaya Deminki havaya bir de şu anki havaya bakar mısın <laughs> ya? Hiç sevmiyorum. Böyle havaları sevenler varsa like atmayı ve abone olmayı unutmasınlar ha. Ben şu havayı daha çok seviyorum. Falan filan like'ları bekliyorum. Bu arada üstüm böyle. Böyle bir üstüm var. Böyle ne yarım şey şortlar vardır ya, onlardan giydim tabi bilirsiniz. Siyah renkte. Görün isterseniz. Arkadaşlar bunlar da bu arada bu da AC Waikiki, altındaki de AC Waikiki. Yani Alfat'ı bilenler varsa oradan alabilirsiniz AC Waikiki'den. Hem ben de bu taytın yarımı şuraya kadarı var. Şuraya kadarı var. Hem şuraya kadarı var. Hem de buraya kadarı var. Ve arkadaşlar bu üstümdeki şey de AC Waikiki'den ya da Koton ya da Defacto'dan. <laughs> Bilmiyorum yani. Ama öğreneceğim. Arkadaşlar asansörlerden korkanlar bir like atabilir mi? Başım dönüyor biliyor musunuz? <gasps> İnanılmaz dönüyor. İnanılmaz. Dönüyor. Ve buna da bir saniyemiz kaldı arkadaşlar. Bir saniye sonra sizinle vedalaşacağız. Çünkü sürem bitiyor. Şimdi kuzenim gelecek işte arkadaşlar. O yüzden sizinle de paylaşmak isterdim ama sürem doldu. Maalesef o 24 saatliğine süre vardı. Ben 24 saat çekmediğim için Belki son bir tane olabilir. Bir tane kaldı. O yüzden şimdi 20'ye geldik. 21, 22 şu anda. Arkadaşlar çok endişeliyim. Beni izleyenler ne olursunuz like atın. Ne olursunuz. Ne olursunuz like atın. Hadi bay bay, sizi öpüyorum.